Yemek yahut her neyse. İstemem. Defol. Sana istemem.
Kalk ayağa.
Ana.
Şu haline bak. Yuf olsun sana.
Sen evvela beni bu hale koyanlara de onu.
Bir Karamanoğlu şehzadesi zindanda bile dimdik dağ gibi ayakta durur.
Bak hele bana ana. İyi bak. Bu karşındaki Karamanoğlu şehzadesi midir? Eğer öyle olsaydı bu karanlık zindan mı reva görülür bana?
Reva olmadığından çıkarmaya geldim seni.
Sen komadın ki sen çıkarasın ana.
Babanın da desturunu aldım.
Nasıl destur verdi bu işe? Ana, yoksa ayaklarına kapanıp yalvardın mı? Eğer öyleyse zinhar istemem. Karamanoğlu Süleyman anasının yalvarmasıyla zindandan çıktı dedirtmem. Git buradan ana, git.
İyi bak gözlerime. Senin anan sultan dahi olsa yalvaracak kadın mı?
Ne oldu da çıkmama destur verdi o vakit?
Sultan Mehmed Ankara'ya kadar gelip ordugahını kurmuş. Hal böyleyken içimizdeki kavgalar düşmana karşı zayıflatır. Babanı güç bela ikna ettim. Sen de elini eteğini öpüp af dileyeceksin.
Böyle bir şey yok.
Sakın! Buradan kurtulmanın tek yolu bu.
Ya sonra ana? Ya sonra? Ezilmiş, hor görülmüş bir şehzade olarak mı yaşayacağım? De hele.
Hele şu önümüzdeki fırtına bir dinsin. Sonra elbet rüzgar senden yana esecek.
Sultanım, destur var mıdır?
Sen benim soframa adam olmayanın oturduğunu gördün mü?
Aklım başıma geldi gayrı. Sultan babam. Sultanlar da gazabıyla değil, merhametiyle kuvvetlidir. Bu sebeptir ki huzurunuza af dilemeye geldim sultanım.
Ben seni affetsem, sen bu hırsınla sözünde durabilecek misin?
Benim ne hırsım var ise devletim ve milletim içindir.
Hala utanmadan devletim için der. Devletin için mi kendini sultan dedin? Devletin için mi beni çiğnemeye azmettin?
Sultanım, gazap atına binilecek dem değildir. Şehzademiz nihayetinde nedamet getirmiştir. Cenk kapıdayken hayırlı olanı affedilmesidir. O da devletimizin istikbalidir.
Sultan babam, destur ver elinizi öpeyim. Bu kadar lütfu bahşedin bana.
Gazadan evvel öz oğlunu katletti demesinler diye seni affederim. Lakin şimdilik gazadan sonra hesabın görülecek.